Ön çapraz bağ ameliyatı mı oldun? Hangi greftin kullanıldığını biliyor musun? Kullanılan greft türü iyileşme sürecini ve rehabilitasyon programını doğrudan etkiler. İşte tüm detaylar. Greftleme, kendine ait kan dolaşımına sahip olmayan bir dokuyu vücuttaki bir bölgeden diğerine veya başka bir canlıdan diğerine taşımak için yapılan cerrahi olaydır. Ön çapraz bağ ameliyatlarında da vücudun farklı yerlerinden alınan greft türleri vardır. Bunlardan ilki hamstring kasından alınan greft. Hamstring kaslarından alınan bu greft, diz önü ağrısını azaltır ve fleksibiliteyi korur. Ancak kasta güç kaybına neden olabilir. İlk üç ila altı ay kuvvet kaybını önlemek için dikkatli bir rehabilitasyon planı uygulanmalıdır. Diz fleksiyon kuvveti greft alınan tarafta yüzde on yüzde yirmi azalabilir. Bu nedenle fonksiyonel bir kuvvetlendirme şarttır. İkinci olarak patellar tendondan alınan greft. Kemik tendon yapısı nedeniyle mükemmel stabiliteyi sağlar ancak ön diz ağrısı yaygındır ve patellar tendinit gelişme riski vardır. Diz çökmek ve merdiven inmek uzun vadede zorlayıcı olabilir. Ön diz ağrısını azaltmak için eksantrik quadriceps çalışmaları rehabilitasyon programlarına eklenmelidir. Bir diğeri quadriceps kası grefti. Quadriceps tendonundan alınan greft daha geniş ve kalındır. Günümüzde giderek daha fazla tercih ediliyor ancak diz ekstensiyon kaybı yaşanılabiliyor. Bu yüzden erken dönemde tam diz hareket açıklığını kazanmak çok önemli. Son olarak allogreftler dediğimiz bir donörden alınan greft. Bunlar cerrahi travmayı azaltır ancak entegrasyonu daha uzun sürebilir. Spora dönüş süresi de daha uzundur. Sen de hangi greftin kullanıldığını biliyorsan yorumlara yaz ve takip etmeyi unutma.